Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda UNFI DAO'nun analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmam istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. UNFI'de güncel fiyat 6 dolar 26 sent seviyesinde. UNFI diğer coinlerden ayrışma durumu ne? Arz adet sayısının düşük olması arkadaşlar. Dego Finans, UNFI, Bella Protokol bu tarz coinlerde arz adet sayısı düşük olduğu için fiyatlanmalarda, olası hacimlenmede fiyatlanmalarda ciddi manada artışlar yaşanıyor. Örneğin şurada gördüğünüz mum gibi, iğne gibi arkadaşlar ne olmuş? 3 dolar seviyesinden UNFI'deki hacimlenme 40 dolar seviyesini getirmiş. Onun dışında arkadaşlar şuradaki hareketlerden de zaten arz adet sayısının düşüklüğünden dolayı olası hacimlenmelerde mumlar çok uzun olabiliyor. Hatta bazen de böyle 3 dolardan 40 dolar seviyesine kadar yükseliş yaşanabiliyor. Yine böyle bir yükselişin gelme potansiyeli var. Sadece bunun için orta uzun vade yatırımcı olmanız gerekiyor. Aldığınız birazcık beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hacim bugün girerse bu coin'e bugün bile 40 dolar, 50 dolar, belki de 100 dolar seviyesine kadar yükselme potansiyeli var. Bunu belirteyim. Hem de tek seferde arkadaşlar. Onun dışında 6 dolar 23 sent hedef, düzeltiyorum, 6 dolar 23 sent şu an için güncel fiyat. İşlem ortada. Nasıl ortada? 7 dolar 51 sentte direncimiz var. 5 dolar 44 sentte de desteğimiz var. Yani bizim şu an için yukarı yönlü harekette hedefimiz 7 dolar 51 sent. Aşağı yönlü harekette 5 dolar 44 sent seviyesidir. 5 dolar 44 sent seviyesi üzerinde tutunumları sağladık. Oluşabilecek bir hacimlenmeyle 7 dolar 51 sentin gelme potansiyeli çok yüksek. Bu yükselişin sonrasında devamı gelebilmesi için kırıp üzerinde bir tutunum sağlamamız gerekiyor. Sağlanacak tutunum bizlere 9 doları kırabildiğimiz takdirde 11 dolar 61 sent seviyesini getirme potansiyeli taşıyor arkadaşlar. Onun dışında günlük bazda üst Bollinger bandını da yukarı yönlü deniyoruz biz kaç gündür. Yani bir satış baskısına maruz kalmamız durumunda 5 dolar 44 sent aşağı yönlü harekette yatay destek hedeftir. Burayı kırmadığımız sürece herhangi bir problem yoktur. Kırdığımız takdirde ise oldu ki kısa vadede bir kırılım gerçekleşti. Bollinger bandını takip edeceğiz. Orta Bollinger bandı şu an için 4 dolar 96 sent seviyesinde. Burası UNFI'yi olası geri çekilmede 5.44'ün altına gelebilecek bir kapanışta tutar.
Buradan alınacak tepki de tekrardan 5.44 takip edilir. Üzerine atarsak yine 7 dolar 51 senti hedefleriz. Ancak atamaz isek düşüş bir miktar daha derinleşir arkadaşlar. 3 dolar 25 sent seviyesine kadar. Bunu da belirtmiş olalım. Onun dışında UNFI için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Kısa vadede videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.